Gayet güzel, gayet iyi görünüyorsunuz, enerjik bir şekilde. E, konumuz tabii sizin e, uzun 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 yıllardan beri aslında mutlaka üzerinde konuştuğunuz bir konu. Bizim de bilmediğimiz, bilmek istediğimiz, izleyenlerimizin de merak ettiği bir konu. E, E Y T'de son durum nedir bir kere onu e, sorarak başlayayım. E, biliyorsunuz e, Berat Albayrak'ın bir sözü, bir açıklaması vardı. Emekli hak etmenin üç şartı var demişti hatırladığım kadarıyla. Bir yaş, yaş tabii en başta geliyor. Prim ödeme gün sayısı ve sigortalılık süresi. İşte bunun bin dokuz yüz doksan dokuz iki bin dokuz e, sonuçta bin dokuz yüz doksan dokuz tarihine ait o e, durumun geçerli olmasını arzu edersiniz. Buyurun lütfen, söz sizin. Emeklilikte yaşa takılanlar konusu ne durumda şimdi?
Şimdi öncelikle şöyle bir düzeltme yapmak istiyorum. Sesim geliyor mu? Açık alandayım dediğiniz gibi güneş ortamdayım.
Gayet güzel geliyor, tertemiz, tertemiz geliyor.
Sevindim. Ee, başta dediniz erken emeklilikle ilgili bir gelişme var mı diye ama bizim mücadelemiz erken emeklilikle alakalı değil, gasp edilen anayasal hakkımızın, hakkımız olan emeklilik hakkımız için mücadele içerisindeyiz.
Evet.
Tamamen e, amacımız erken emeklilik olmadığını tekrar belirtmek istiyorum.
Altını çizelim peki. Tabii bizim gibi konuya çok vakıf olmayanların yapabileceği yanlışlar olabilir tabii ki.
Aynen. Ee,
Buyurun.
olabilir. Ee, düzeltmek de bizlere düşüyor e, bu anlamda.
Tabii ki.
Şimdi e, bizim mücadelemiz doksan dokuz öncesinde e, devletimizle yaptığımız ilk işe giriş sözleşmemizde bizlere sunulan kadınlarda yirmi beş yıl beş bin iş günü, erkeklerde yirmi beş yıl beş bin iş günüyle başlayan çalışma hayatımızın maç oynanırken kural değişmesiyle ilerleyen süreçte e, üçüncü bir şartın eklenmesiyle anayasal haklarımızdan mahrum bırakılarak bu emeklilik hakkımızın iki ila on yedi yıl arasında ötelenmesiyle başlayan bir mücadele olmuş oldu. Burada dediğimiz gibi bir yasa çıkarılacaksa da eğer öngörülebilir olması hukukun ilkesin, ilkesinden e, öne gelen, ileri gelen safa, sapmadan tabii böyle bir süreç ama maalesef emeklilikte yaşa takılanların bu süreci böyle işlemedi.
Sapmadan, sapmadan. Evet.
Denildi ki siz maçınıza devam ederken biz size üçüncü bir şart ekleyeceğiz ve sizin emekliliğinizi on yedi yıla kadar öteleyeceğiz. Bu dediğimiz gibi anayasal bir hak gaspı. Ee, yaratılan böyle üçüncü bir şart olarak işte Çalışma Bakanlığımızın emeklilikte yaşı, yaşı tutmayanlar ibaresi, erken emeklilik istiyor ibaresi ya da bütçeye yük ibaresi. Bunlar bizi ilgilendiren algılar değil. Yani buradaki esas konu bir anayasal haktan hukuksuzlukla e, tek taraflı, o zamanki hükümetin tek taraflı olarak bizim sözleşmelerimizi feshetmesiyle başlıyor.
Hı hı.
Biz de bunun mücadelesini veriyoruz ve devamında da bu mücadelemizle e, bu davamızın sonucunu getirmeyi de amaç edinmiş, hedef edinmiş bir kitleyiz, bir sivil toplum kuruluşuyuz Zeynel Bey.
Evet. Evet, şimdi tabii sizin çözüm beklediğiniz şeylerden bir tanesi, bir, biraz önce siz e, söylediniz, doksan dokuz tarihinden önce işe başlayanların o tarihte yürürlükte olan e, yasadaki koşullarla emekli olmalarının sağlanması, değil mi? E, İkincisi de e, çalıştıkça emekli aylığının düşmesinin önlenmesi.
Evet.
Aslında sizin yaptığınız mücadelelerin bir tanesi de o galiba.
Şimdi e, biz e, emeklilikte yaşa takılanların bu dört bin dört yüz kırk yedi sayılı kanunun e, bize verdiği, bizim elimizden aldığı hakların yanı sıra şu an emekli olan, şartlarını tamamlamış da emekli olan arkadaşlarımızın bağlanan maaşlarının maalesef kuşa çevrilmesi.
Evet.
Bu hakikaten hani kuş cinsi de ne derseniz deyin ama bize göre serçe cinsinde bir kuş olmuş oldu. Ee, bin lira bin beş yüz lira arasında bağlanan maaşlar, biliyorsunuz Sayın Cumhurbaşkanımız bunu e, pandemi süreciyle alakalı e, iki bin on dokuzun Aralık ayında bin liraya kadar yükseltilmişti.
Var.
Pandemi sürecinde bin beş yüz liraya çıkarıldı. Ee, asgari ücretin bugün iki bin üç yüz yirmi dört lira olduğu, asgari ücretin anlamı da sen bu rakamdan aşağı geçinemezsin denildiği bir rakamla bizim otuz yıllık, yirmi beş yıllık çalışma hayatımız maalesef ki e, bu süreçte ne oldu? E, kuşa çevrilmiş oldu bin beş yüz liralarla. Ha, bin beş yüzün de açılımı açıkçası şöyle Zeynel Bey.
Buyurun.
E, size bin üç yüz lira maaş bağlanacak ama bu bin üç yüz liranın şeyi, e, çok özür dilerim, yayında herhalde bir sapma oldu. bin beş yüz liranın e, bağlanması, bugün emekli oldunuz, bin beş yüz lira bağlandı ama geri planda sizin maaşınız bin üç yüz lira. O bin beş yüze bağlanacak süreçte iki yıl geçecek, üç yıl geçecek. bin beş yüzün üstüne siz sabitsiniz iki yıl, üç yıl. Hep bu maaşı alacaksınız. Gerideki o bin üç yüz bağlanan maaşınıza istinaden siz e, zammı almış olacaksınız. Burada da yine adaletsiz bir durum var. Bu aylık bağlanma oranları iki bin sekiz yılında şu anki hükümetimizle e, beş bin beş yüz on yedi, on sayılı kanunla yürürlüğe girdi ve mücadelemiz içerisinde hakikaten e, büyük yankı yaratan bir e, mücadele olmuş oldu. Çünkü hani işsiz kalan arkadaşlarımız bir kenara, devam eden süreçte, çalışma hayatımızın devam eden sürecinde bir haliyle zaman geçiyor ama otuz yıllık karşılığının bir e, kuş misali olmaması gerekiyor. İnsanca yaşanır bir maaşla biz E, hayallerimizi, planlarımızı bunun üzerine kurmuşken bu süreçte bir yayınla telefon.
Gönül Hanım, size telefon geldikçe tabii kesiliyor anladığım kadarıyla.
Evet, evet.
O zaman zaten iki, iki dakikamız kaldı. E, son cümlelerinizi alayım. Ben özellikle bir de şeyi öğrenmek istiyordum. Bu e, maliyet konusunda çok farklı e, farklı görüşler var. Devletin maliyet hesabı çok farklı. Sizin derneğinizin maliyet hesabı çok farklı. Evet, bu arada görüntü yine gitti. E, anladığım kadarıyla e, geldi mi? Peki. E, onu bize lütfen aktarır mısınız?
Maliyet, maliyet konusu aslında
Sizin yaptığınız maliyeti bize aktarır mısınız?
Zeynel Bey, aslında maliyet bizim e, kitlemizde e, konu olabilecek bir şey değil. Neden derseniz yirmi sekiz otuz yılla biz zaten bizden istenilen prim, e, vergi anlamında kat ve kat ödemelerimizi her daim yapmış durumdayız. Bize bu, bu haliyle algı yöntemiyle gelinmesini de istemiyoruz. Yaptığımız çalışmalarda istediğimiz e, Çalışma Bakanlığımızdan biz sayı bazında ne istiyoruz dedik, şey ne kadarız dedik. Bunun cevabını dahi alamamışken yaptığımız maliyetler gerçekten e, afaki durumda ya da çok minimum durumda kalıyor.
Evet.
Bunun yetkili mercisi hükümetimiz. Bize maliyet konusunda hiçbir şekilde e,
Herhangi bir rakamla gelmesinler diyorsunuz.
gelmesinler. Çünkü ben otuz yıldır, biz ve ben ve bizim kitlemiz otuz yıldır bu maliyeti kat ve kat ödemiş durumdayız. Bu e, istenileni e, ikinci katına dönerek ödemiş durumdayız. O yüzden vereceğimiz rakamlar, evet çalışmamız var ama bu hükümetimiz yedi yüz elli milyar çıkardı. Biz çıkardık senelik on beş milyar, on milyar arası.
Evet.
Ama <coughs> sorunumuz bu değil gerçekten.
Anladım.
Bize sorun çözümü anlamında gelinmesi lazım. Zeynel Bey, bir de e, iki dakika dediniz ama tamam.
Son cümleniz lütfen. Son cümle.
Ee, şimdi Emeklilikte Yaşa Takılanlar Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği olarak biz iki bin sekiz yılı, iki bin on beşte kurulduk. iki bin sekiz yılına, e, iki bin on sekiz yılından bu zamana kadar çok daha aktifleşerek mücadelemizi sürüyoruz. Tüm Türkiye'yi izliyoruz. Bizim emeklilikte yaşa takılanlar olarak verdiğimiz mücadele üzerinden nemalanmak isteyen, siyasallaştık denilen bir süreç yaşadık bir iki, bir, birkaç, birkaç günlük süreç içerisinde.
Evet.
Bizim asla siyasetle işimiz yok. Her daim diyoruz ki işimiz siyasetçilerle. Siyasetçiler çözecek sorumlu, sorumluluğu, e, bu mücadelenin e, neticesini getirecek verdiğimiz mücadele anlamında.
Evet.
Hiç kimse böyle e, parti kuruldu, E Y T partisi kuruldu, E Y T partisi kurulmadı.
Biz, biz, sor, biz, biz sormadık o soruyu zaten.
E Y T...
Ben sadece işin detayını anlamaya çalıştım.
Evet.
Önemli olan size kim derse desin parti kuruldu ya da kurulmadı. Gerçekten ben de sizinle bağlantı yapmadan önce o türlü iddiaları okudum ama soru olarak yöneltmedim dikkat ederseniz. Çok teşekkürler. Kusura bakmayın zamanımızı doldurduk ama sizi tekrar tekrar konuk olarak alma e, vaadiyle e, vedalaşacağım sizinle müsaade ederseniz.
Ben sizi, ben, ben sizi... Evet.
Çok çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. E, bu, bu konu çok önemliydi ve önemli olmaya da devam edecek. Biz